Merhaba, Açık Öğretim Sistemi Üretim Yönetimi ders kitabının 5. ünitesiyle karşınızdayım. Program süresince stok yönetimi başlığını ele alacağım. Birçok işletme için stok, günlük operasyonlar için gerekli olan temel bir kaynaktır. Montaj ve imalat kuruluşları, satın alınan ham maddeyi işlenmiş ürünlere dönüştürmek ve birleştirmek için çeşitli malzeme ve bileşenlere gereksinim duyar. Dağıtım merkezleri ve perakende mağazalarının pazarlayacağı ve satacağı ürünlere ihtiyacı vardır. Ağırlıklı olarak hizmet sunan kurumlar çeşitli ofis ve sarf malzemelerine gereksinim duyar. Tüm işletmeler dolaylı ögeler olarak da bilinen çeşitli bakım, onarım ve yardımcı malzemelere gereksinim duyar. Stok yönetiminin temel amacı stok yatırımı ve müşteri hizmetleri arasında bir denge sağlamaktır. Bu, bitmiş ürünler için müşteri talebini karşılamaya devam ederken mümkün olduğunca stoğa az yatırım yapılması gerektiği anlamına gelir. Stok yönetimi satın almadan satışa kadar tüm mal akışını yönetir ve doğru ürüne doğru miktarda, doğru zamanda, doğru yerde sahip olmamızı sağlar. Daha iyi stok yönetimi işletmeler için doğrudan daha iyi nakit akışına dönüşür. Bununla birlikte stokları başarılı bir şekilde yönetmek için işletmelerin müşteri talebi ile tuttukları stok miktarı arasında bir denge kurması gerekir. En basit ifadeyle stok yönetimi ne kadar elde tutulacağı, ne kadar ve ne sıklıkta yeniden sipariş verileceği gibi bitmeyen sorunlarla ilgilenir. Stok yönetimi, ham madde, malzeme ve ürünleri tedarik zinciri boyunca hareket etme şeklini organize eden sistemdir. Malların tedarik edilmesi, depolanması ve satılmasına kadar tüm adımları kapsar. Stok yönetimi, işletmelerin maliyetleri en aza indirmek için her zaman optimum stok seviyelerini korumalarını sağlamaları için çok önemlidir. Nihai ürünler için model, zamanlama ve talep düzeyi bir işletmenin elindeki stok miktarı ve türüyle nadiren tam olarak eşleşir. Stok yönetimi, müşteri talebi ile stok arasında karlı bir denge kurmak için hangi adımların atılması gerektiğine dair net bir görünüm sunar. Stok yönetimi, stok maliyetlerini kar elde etmeye yetecek kadar makul bir seviyede tutarken, müşteri ihtiyaçlarını karşılayacak bir stok yönetim süreci geliştirmenin anahtar ilkelerini gösterir. Stok yönetiminde talep tahminleri ve üretim planlama verileri kullanılarak stoklama yapılır. Sipariş maliyeti, elde tutma maliyeti, elde bulundurmama maliyeti göz önünde bulundurularak emniyet seviyesi ve sipariş verme noktaları belirlemek temel gerekliliklerdir. Stok yönetimi teknikleri ile işletmeler hem ham maddeleri hem de bitmiş ürünleri denetleyebilir ve bu kalemlerin depolanmasını ve işlenmesini de düzenleyebilir. Stok, varlığının da yokluğunun da bir maliyetinin olabildiği karmaşık bir ögedir.
Eksik stok durumunda müşteri kaybı, üretimde durma riski, imaj kaybı gibi durumlar ortaya çıkabilir. Talep düşük olduğunda bir işletme elinde olmasını istemediği kadar stok düzeyine sahip olabilir. Öte yandan talebin yüksek olduğu ve işletmelerin ellerinde daha fazlasının olmasını istediği zamanlar da vardır. İdeal durum olarak talep seviyesinden ve sipariş teslim süresinden emin olabilirsek herhangi bir stok tutmamıza gerek kalmayacaktır. Talep seviyesi ürettiğimiz çeşitli ürünlere olan ihtiyacın miktarlarını gösterir. Sipariş teslim süresi bir yenileme siparişinin verilmesiyle fiili olarak teslim alındığı zaman arasındaki süreyi ifade eder. Ne yazık ki gerçek dünyamızda çoğu zaman müşteri talebini veya siparişin teslim süresini belirleyemediğimizi biliyoruz. Bu nedenle öncelikle bu belirsizlikleri gidermek için elimizde stok tuttuğumuzu söylüyoruz. Bunun bizim için bir endişe kaynağı olmasının nedeni müşteri ihtiyaçlarını zamanında ve doğru miktarda karşılamak ve böylece firmamıza kazanç sağlamak istememizdir. Bir iş modeli olarak stok maliyetlerini azaltmak için stok tutmayabilir ve yalnızca müşteriler sipariş verdiğinde biz de yeniden sipariş verebiliriz. Bu sayede düşük stok maliyetlerine ulaşabiliriz. Ancak bu durumda müşteri memnuniyeti olumsuz yönde etkilenecektir. Öte yandan müşteri ihtiyaçlarını öngörerek yüksek düzeyde stok tutarsak işletme yüksek stok maliyetlerine maruz kalabilir. Aslında yüksek düzeyde stok tutmak tüm müşterilerin ihtiyaçlarını karşılayabileceğimizi de garanti etmez. Bu iki amaca aynı anda ulaşmak için hassas bir dengeleme eyleminin gerekli olduğu açıktır. Bu, ne kadar elde tutulacağı, ne kadar ve ne sıklıkta yeniden sipariş verileceği ile ilgilenen stok yönetiminin sonsuz sorunları olarak adlandırılan bitmeyen bir durumdur. Stok kontrol sistemleri, stok işlemlerinin miktar ve zamanlamasını kontrol etmek için kullanılan sipariş verme ve izleme yöntemleridir. Stok kontrolünden beklenen amaç, malzeme gereksinimlerinin istenilen zamanda, istenilen miktarda, istenilen yerde ve istenilen kalitede karşılanmasını sağlamaktır. Bu amaca ulaşmak için hangi malzemelerin stoklanacağının belirlenmesi ve ne miktarda stok yapılacağına karar verilmesi gerekir. İşletmelerin üretim süreçlerinde veya depolarında bulundurdukları yüksek veya düşük stok seviyesinin faydaları veya dezavantajları vardır. Stok seviyesi gerekenden düşükse işletme stok tükenmesiyle karşı karşıya kalabilir. Bu da tüketici memnuniyetsizliğine ve satış kaybına neden olabilir. Fazla stok tutmak müşteriye teslimat anında itibar sağlasa da işletmeye ek bir maliyet getirir. Ayrıca stoğa bağlanan nakit farklı yatırım araçlarında değerlendirilmiş olsaydı işletmeye daha fazla gelir sağlayabilirdi. Bu nedenlerle stok kontrolünün amacı üretimi her zaman istenilen seviyede tutmak, siparişlerin teslimatını ve satışını önceden belirlenmiş miktarlarda gerçekleştirmek, zaman ve miktar bakımından en iyi ve en ekonomik malzemeye sahip olmaktır.
Stok tükenmelerini belli ve kabul edilebilir bir düzeyde tutarak müşteri beklentilerini karşılamak ve işletmenin rekabet gücünü arttırmak, sipariş ve stok bulundurma maliyetlerini asgariye indirecek şekilde tedarik işlemlerini düzenleyerek işletmenin ekonomik miktarlarda stok bulundurmasını sağlamak, stok kontrolü bu saydığım hedeflere ulaşmak için tedarikin zaman ve miktarı ile ilgili olarak sistematik yöntemler ortaya koyar ve bunlara uyulmasını temin eder. Stok kontrol sistemlerinde kullanılan yöntemler basit sayma, gözle kontrol ve iki kutu yöntemlerinden elektronik bilgi işlem sistemlerine doğru aşama gösterir. Raf ömrü olan ürünlerin stok kontrol yöntemi uzun süre dayanabilen ürünlerin stok kontrol yöntemleriyle farklıdır. Ayrıca benzer sektörlerde aynı temel hammaddeleri kullanan işletmeler arasında da işletme kültüründen kaynaklanan farklılıklar bulunabilir. Geleneksel stok kontrol sistemleri sürekli gözden geçirme ve periyodik gözden geçirme sistemleri olarak iki gruba ayrılabilmektedir. Ancak bu iki sistemin özelliklerini kullanan çeşitli melez sistemler de bulunmaktadır. Günümüzde stok kontrolünün çeşitli üretim kontrol sistemleri ile bütünleşmiş malzeme gereksinim planlaması ve tam zamanında üretim gibi sistemlerin kullanılması oldukça yaygınlaşmıştır. Gelecekteki satış veya kullanım için bir mal stoğu tutmak iş dünyasında yaygın uygulamadır. Talebi zamanında karşılamak için işletmeler satışı bekleyen bir mal stoğu bulundurmak zorundadır. Stok teorisinin amacı yönetimin stokları korumak ve müşteri talebini karşılamakla ilgili maliyetleri en aza indirmek için kullanabileceği kuralları belirlemektedir. Stok sistemlerinin uygulanmasında stoklarla ilgili değişkenler arasındaki fonksiyonel ilişkiler tariflenirken geniş ölçüde matematiksel modellerden yararlanılır. Stok modelleri iki temel karar problemini ele almak üzere tasarlanmıştır. Bir ürün için ne zaman sipariş verilmelidir? Sipariş miktarı ne kadar olmalıdır? Bu soruların cevaplarına topluca stok politikası denir. İşletmeler stok sistemini tanımlayan matematiksel modeller formüle ederek ve ardından en uygun stok politikasını belirleyerek stok maliyetlerini azaltmaya çalışırlar. Modellerin karmaşıklıkları büyük ölçüde talep, maliyet yapısı ve sistemin fiziksel özellikleri hakkında yapılan varsayımlara bağlıdır. Gerçek dünyadaki stok kontrol problemleri genellikle birden fazla ürünü içerir. Örneğin yedek parça sistemleri yüzlerce veya binlerce farklı ögenin yönetimini gerektirir. Bununla birlikte tek ürünlü modellerin problemin tüm temel unsurlarını yakalaması genellikle mümkündür. Bu nedenle farklı ögelerin etkileşimini formülasyona dahil etmek gerekli değildir. Bu programda Açıköğretim Sistemi Üretim Yönetimi ders kitabının 5. ünitesi bağlamında stok yönetimi başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle hoşça kalın.